Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ilkokul 1. sınıf ders kitabını anlatıyorum. 1. sınıflar için. Başlayalım. İlkokul matematik 1. ders kitabı. Yazarlar Hatice Bahçıvancı, Orhan Çimen, Gül Hanım Dursun. Devlet Kitapları, Özgün Matbaacılık, Ankara 2020. Tabii eski. 4 yıl önce. Evet, çeviriyorum sayfayı. Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları 6975 Ders Kitapları dizisi 1830 her hakkı saklıdır ve Milli Eğitim Bakanlığı'na aittir. Kitabın metin, soru ve şekilleri kısmen de olsa hiçbir suretle alınıp yayımlanamaz. Editör Profesör Doktor Somer Durmuş, Doçent Doktor Ali Sabri İpek, Dil uzmanı Melike Velioğlu, Ölçme ve Değerlendirme uzmanı Çetin Toraman, Rehberlik uzmanı Şenay Baltürk, Görsel tasarım uzmanı Hakan Ergün Yurttaş. Ve bir sonraki videoda kitabın içine geçeceğiz. Görüşürüz.